bir milyonlarda bir konut ihtiyacı varken her yıl yeni konut ihtiyacı varken hani bu rakamın çok altında bir üretim yapılıyor.
Hı hı.
Ee, ve hep aynı şeyi söylüyorum. Ee, konut e, yatırım aracı değildir. En temel ihtiyacımız barınma ihtiyacımızı çözen bir üründür. Evet, tabii ki burada e, kiralık konut için bir e, yatırımcı kitlesine ihtiyacımız var kiralık konut arzı için ama genel olarak aslında kullanıma yönelik olması lazım.
Hı hı.
Bunun için de faiz oranları şu anda bunu destekleyecek şekilde değil. Yani evet düşecek e, ama orada çok ciddi bir e, talep oluşturacağını tahmin etmiyorum. E, zaten bu yıl e, baktığımızda da sıfır ve ikinci el, ilk el ve ikinci el konut satışlarına e, her üç konuttan bir tanesi sıfır daire, iki tanesi ikinci el daire olarak gerçekleşmiş satışların.
Hı hı.
E, bu da tabii ki hem fiyatla da ilgili hem de e, arz miktarıyla da ilgili.
Evet.
Burada e, talebi artacak e, ama maalesef yeterli gelmeyecek üretim. Yani şu anki veriler üretimin yeterli gelmediğini gösteriyor.
Şimdi söylediğiniz rakamlar üzerinden genel bir değerlendirme, bir çıktı almamız gerekirse özellikle barınma ihtiyacı olan, barınma ihtiyacı içinde olanlar için faizlerde, konut kredisi faizlerinde ciddi bir düşüş öngörmediğinizi söylediniz. Bir yandan da konut arzına ilişkin rakamlar verdiniz. İhtiyacın çok altında üretim izni verilmiş durumda rakamsal olarak da. Şu halde mevduat
ضع عملك على الإنترنت مع دادي. احصل على كل الم...
E, şimdi bu kiralar da konut e, satış rakamları da ilk çeyrekte e, çok artmayabilir. Çünkü e, geriye dönüp baktığımızda e, konut fiyat endeksi açıklanıyor biliyorsunuz hem nominal hem de reel olarak.
Evet.
E, burada reel olarak bir önceki aya göre hem Kasım'da hem Aralık'ta artış olduğunu görüyoruz. Şimdi e, hala enflasyonun altında artıyor konut fiyatları ama bir önceki aya göre artış trendinde. Dolayısıyla evet artmaya devam edecek ama e, mevsimsel etkileri de düşündüğümüzde bu ilk çeyrekte hala çok artmayacaktır. O yüzden evet bir e, alım için doğru zaman olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ama ikinci çeyrekle birlikte artık e, fiyatların daha da yükseleceği öngörüsündeyim.
Kiralarla ilgili artış öngörünüz de vardı. Burada bir durağanlık var ama artış da gelebilir dediniz. Eldeki konut arzı ile ilgili süreçle ilgili elbette bu değerlendirmenizde. Şunu merak ediyorum. Kiralarda bir sıçrama adeta yaşandı rakamlarda. E yine benzer şekilde bir artış mı yoksa eskisinden daha küçük miktarlarda bir artışın geleceğini mi öngörürsünüz önümüzdeki döneme dair?
Ben bir sıçrama beklemiyorum. Şu sebeple de beklemiyorum aslında. Evet, bir artış olacaktır ama artık şimdi şöyle bakmak lazım. Bir daire boşaldığında tekrar girildiğinde yeni bir fiyat belirleniyor. Asıl yükselten de bu zaten.
Hı hı.
Bir de içindeyken yıl dolduğunda, şimdi yıl dolduğunda zaten artık tüfeyle birlikte gidecek. E, ve o yüzde yirmi beş sınırının kalkmasından sonraki sıçrama yaşandı.
Hı hı.
Yaklaşık son dört beş aydır da e, aslında kiralarda çok yüksek bir artış yaşanmıyor. Bir ortalama değerlere oturdu. E, dolayısıyla ben artık bundan sonra tüfe oranında bir artış bekliyorum. E, ama bir sıçrama yaşanacağını tahmin etmiyorum. E, umarım tahminimde de doğru, e, haklı çıkarım.
Etmiyorsunuz. Umuyoruz biz de. Peki şunu da sormak isterim. Yabancı gayrimenkul satışı ile ilgili de rakamlar var ve elbette tam tersi Türklerin de yurt dışında rağbet gösterdiği belli ülkeler, belli iller var. E, dolayısıyla buraya ilişkin değerlendirmeniz nasıl olur? Özellikle ülkemizden yabancıların aldığı konut e, hangi illerde yoğunlaşıyor? Nereler ön plana çıkıyor?
E, şimdi bu yıl e, tam rakamlar henüz e, açıklanmadı ama ilk kez menkulde e, cari açık vereceğiz e, diyebiliriz.
Hı hı. Genel olarak.
E, şöyle, bu zamana kadar hep evet e, yurt dışından daha çok burada alımlar gerçekleşirdi ama bu yıl şu anda yaklaşık rakamlar e, iki nokta bir milyar dolar civarında yerli vatandaşlarımızın yurt dışından gayrimenkul yatırımı yaptığını, bunların da büyük çoğunluğunun konut olduğunu biliyoruz. Ama yabancıların e, Türkiye'den yaptığı yatırım ise, e, konut yatırımı ise bir nokta yedi milyar dolar civarında. Dolayısıyla evet, ilk kez bir e, gayrimenkulde cari açığı konuşuyoruz. E, zaten iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki bundan itibaren e, yabancı satış ciddi oranda düştü. Yani bu iki bin yirmi dörtte bir buçuk milyona yakın bir satış gerçekleşti. Bunun yaklaşık yirmi üç bini e, yabancı alımıydı. E, dolayısıyla evet, yerli vatandaşlarımız şu anda e, Dubai, İngiltere, e, Kuzey Kıbrıs'ı yabancı saymayalım ama o tarafa doğru da bir yatırım var.
Hı hı hı.
E, buralarda yatırım yapıyorlar. E, bize hangi ülkelerden daha çok geliyor? E, bu çok değişmiyor aslında. Evet, dönemsel e, savaş, göç gibi etkenlerle bazı değişiklikler oluyor dönemsel olarak ama bizi genelde en çok İran, Irak ve Rusya vatandaşları tercih eder. E, bu yıl ve geçen yıl Ukrayna vatandaşları da çokça alım yaptı.
Hı hı.
E, onların tercihleri e, zaten daha çok Akdeniz, e, Marmara Çanağı diyebiliriz. E, özellikle İran ve Irak vatandaşlarının biraz su teması da önde olduğu için e, Karadeniz'den de ciddi alımlar yaptığını biliyoruz.
Hı hı. Ee, burada şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu veriler yayınlanırken konut satışları kısmı var. Bir de konut dışı satışlar kısmı var. Uzmanlık alanınızda bu ne anlama geliyor? Buradaki rakamlar neyi ifade ediyor? Çünkü bunun elbette konut satışlarıyla da bağlantılı bir çıktısı var. Onun da kiraları etkileyen, dolayısıyla enflasyonu etki eden pek çok şey birbirine bağlı olduğu için konut dışı satışta neyi kastediyor TÜİK?
Evet, aslında iki ayaklı bir açıklama yapılıyor. Şimdi konut dışının içinde e, hep de söylediğim, yani hani konut bir yatırım aracı değildir diyoruz ya, yatırım aracı olarak kabul edilebilecek şeyler var içinde aslında. Yani ticari mülkler, bunun içinde dükkanlar, oteller, çarşılar, fabrikalar, hastaneler, arsa ve araziler konut dışı sınıfında e, yayınlanıyor.
Hı hı.
E, bu konut dışı aslında iki bin yirmi pandemi öncesine göre hep yüzde kırklar civarında olurdu en fazla. Ama iki bin yirmide özellikle pandemiden sonra yüzde ellinin üstüne çıktığı zamanları gördük. E, burada tabii alt kırılım yok ama hani piyasadan da takip ettiğimiz yoğun olarak buradaki artış bir, direkt lojistiğin e, arttığını biliyoruz. E, çünkü bu tamamen e, pandeminin etkisiydi. İki, arsa arazinin arttığını biliyoruz.
Evet, evet.
Önce orada bir tabii hani doğaya olan özlemle e, insanlar arsa arazi yatırımı yaptı.
Hı hı.
Sonra normale döndükten sonra aslında konut fiyatlarının da artışı aynı zamana denk geldi. Bu sefer özellikle e, yaklaşık bir milyon civarı nakiti olup gayrimenkul yatırım yapmak isteyen kişiler konuta ulaşamadığı için biz gayrimenkul yatırımını seven bir milletiz. E, dolayısıyla dediler ki nereye gidebiliriz? Sonuçta bir mülktür, sonuçta bir tapudur. Arsa ve arazi alımına yöneldi.
Hı hı.
E, fakat şimdi bu yıl şunu çok net görüyoruz. Oradaki oranda düştü. Tekrar konut satışı yüzde ellinin üstüne çıktı. Çünkü bu yaklaşık dört yıllık periyotta aslında şunu da gördük. Evet, insanlar bir tapu, bir arsa veya arazi aldı. Fakat e, tek başlarına ne yapacaklarını da bilmiyorlar. E, bizim bu konuda da çalışmalarımız olduğu için aslında bunu yakından takip ediyoruz.
Evet. Evet.
E, arsanızı aldığınızda şimdi iki şey yapılabilir. Ya uzun vadeli bir yatırımcısınızdır. Evet, arsa arazi çok doğrudur bu anlamda. Ya da siz aslında konut almak istiyorsunuzdur. Konuta ihtiyacınız vardır. Bu, ama arsadan başlamanız gerekmiştir mali sebeplerden dolayı. Ama hep söylüyoruz, konut inşa etmek bireysel yetkinliklerle yapılabilecek bir iş değil. Bir profesyoneller ordusuna ihtiyaç var. Dolayısıyla burada insanlara arsalarını satıp e, sonrasında konutunu yapmak için biraz yalnız bırakmak da doğru bir yöntem olmadı. O yüzden de bu satışlar düştü. Tekrar insanlar konuta yöneldi. Bizim çalışmalarımız hep şöyle. Evet, konutu erişilebilir kılmak lazım. Erişilebilir fiyatları sunabilmek için de buradaki rantın elde edildiği alanlara kişiyi baştan dahil etmek lazım. Yani işte arsayı birlikte alalım, inşaatı birlikte yapalım. Günün sonunda yaklaşık umudumuz yüzde otuz, yüzde kırk seviyelerinde daha erişilebilir fiyatla insanlar yine konutunu elde etsin. Ee, Bu, günün sonunda iki bin yirmi dört bunu bize kanıtladı zaten. E, şu anda yaklaşık yüzde elli iki yüzde elli üç seviyelerinde konut alımı arttı konut dışına göre.
Konut dışına göre. Burada elbette yine uzmanlık alanınızda olduğu için soruyorum. Arsa arazi alımı ile ilgili de hukuki niteliğinden bahsettiğiniz gibi e, mali nedenlerden dolayı bir e, konuta erişim konusunda önce arsayı tamamlamak, sonrasında konutu dahil etmek süreci e, geniş bir profesyonel ağ gerektiriyor, öyle değil mi? Ve söylediğiniz gibi rant da bu işin içinde ve pandemi sonrası buradaki durum çok çeşitlilik gösterdiği ve öngörülebilirlikten de çıktığı için E, ne dersiniz buraya dair?
E, maalesef e, çok haklısınız. Şöyle bir şey var. Biz e, herhangi bir, e, hiçbir gayrimenkul yatırımı yapmamış bir vatandaş bir konut almaya gittiğinde oradaki araştırmalarını kendi yapma ihtimali daha yüksek.
Hı hı.
E, tapuya gider, belediyeye gider. Zaten fiziki olarak yerinde gidip incelemiştir. Emlak danışmanlarıyla görüşür, fiyatları analiz edebilir. Ama arsa ve arazi için, hele arazi için, yani imar hakkı olmayan, yapılaşma hakkı olmayan arazi için e, normalde bir gayrimenkul yatırımcısı bir kişinin bunu analiz etmesi, fark etmesi, sonra doğru veya orada bir yapılaşmaya gitmesi gerçekten çok zor. Burada hakikaten bir profesyonel desteğe ihtiyaç var.
Evet. Ee, burada yatırım açısından da değerli izleyicilerimizle bu bilgilerinizi paylaşmanızı rica arsa alımı konusunda elbette sizin de söylediğiniz gibi konutu bir yatırım aracı olarak düşünüyorsak oradan bir kira geliri var. Ama arsa ile ilgili dediniz ki uzun vadeli yatırımcıysak önemli olabilir. Bir de konut ihtiyacını karşılamak için ilk aşama olarak düşünülebilir. Buradaki kira gelirinin arsa arazi üzerinde hemen sağlanamamış olması ile ilgili de e, sizce oradaki kira gelirinin aylık olarak sağlanamıyor olması konuta göre mukayese edersek bir yandan da uzun vadede ciddi getiriler sağlıyor artık arsalar. Söylediğiniz gibi doğaya özlemin olduğu, binalar arasında sıkıştığımız büyük şehirlerden ötürü nasıl karşılarsınız? Oradaki değerlendirmeniz ne olur?
Aslında şöyle, e, özellikle bu bir milyon rakamını da bu yüzden telaffuz ettim. Şimdi kira geliri elde etmek için konut alan yatırımcı kitle, yani burada konuştuğumuz en az üç milyon, dört milyon, beş milyon gibi bir rakam. Zaten yaptığımız piyasadaki araştırmaların bize verdiği sonuç bir yirmi beş otuz milyon üstü konutlar hala çok hızlı satılıyor çünkü onların kitlesi hep var zaten.
Hı hı.
Bir de yaklaşık yedi milyona kadar hala erişilebilir kabul edilenler satılıyor. Özellikle arasında bu yedi ile yirmi beş milyon arasındaki satışların çok yavaş ve çok zor olduğunu, e, piyasadan gözlemliyoruz.
Şimdi eğer bir yaklaşık beş milyon gibi bir rakamla bir, e, kira geliri elde etmek için yatırım yapılıyorsa evet bu zaten hemen yarın size geri dönüşü gelen bir yatırım oluyor. Şimdi enflasyonist ortamda, e, şunu biliyoruz ki evet bu yıl, e, konut getirileri, konut fiyatları enflasyonun altında kaldığı için yatırımcıyı biraz üzdü. Bu yıl biliyorsunuz şampiyon altın oldu.
Evet.
İkinci sıradayız biz gayrimenkul olarak. E, ama gene
Rekor haberini verdik bugün altınla ilgili de rekor tazeledi diye.
Evet, evet altındı bu yıl ama, e, şimdi toparlama eğrisine girdi. Son iki aydır da görülenler bu aslında. Şimdi bu rakam yoksa ve ben kira geliri için aslında alım yapamıyorsam, bu sebeple bir arsa alımı yapıyorsam burada durum şu: aslında benim belki de kendim için, kullanım için ihtiyacım vardı. Hani kira gelirini de geçiyorum ama bu, biz bu insanlara eğer doğru ürünü sunamazsak, e, maalesef örnekleri var. Bu sefer insanlar hem mecburen uzun vadeli bir yatırım gibi yapmış oluyor ama kullanım için konutu ihtiyacı vardı. Dolayısıyla belki bir taraftan hala kira ödüyor. Yani arsa yatırımcısı, uzun vadeli bakan yatırımcının zaten kullanım için konuta ihtiyacı olmaması gerekir. Çünkü ilk basamak konutu, kendi konutunu tamamlıyor olmak.
Konut. Evet. Evet. Evet.
E, dolayısıyla burada hakikaten birbiriyle, e, çelişen oranlar ve rakamlar söz konusu.
Hı hı hı. Dolayısıyla destek almak son derece önemli bir halde. Çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için, paylaştıklarınız için ve katkınız için Sinem Hanım.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Değerli izleyiciler, konut satış rakamları açıklandı. Bugün sabah gündemin nabzında ilk kuşakta vermiştik. E, özür dilerim, öğleden sonra gündemin nabzında ilk kuşakta vermiştik. Ve bunlarla ilgili değerlendirmelerini aldık. Gayrimenkul geliştiricisi Sayın Sinem Yedikardeşler hem konut satış rakamları ile ilgili hem kiralık konut piyasası ile ilgili ve arsalarla ilgili de çok değerli bilgilerini paylaştı. Yeniden kendisine çok teşekkür ediyoruz ve ekonomiyle ilgili bir haberle devam edeceğiz. Batı Akdeniz bölgesi iki bin yirmi dört yılını ihracatta düşüşle kapattı.